Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil TR kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Yeni bir hesap çekilişi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu hesabımız bir haftada hesap fulleme serisinde oluşturduğumuz hesap arkadaşlar. 220 futbol paramız var. Buradan Player of the Week'ten top açılımı yapacağım. Sonrasında hesabın tanıtımını ve çekiliş şartlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle top açılımına hızlıca bir geçelim arkadaşlar. Burada ben daha öncesinde iki tane top açtım arkadaşlar. Ücretsiz hakkımla beraber. Yani ben Redmond'un bu kartını çok istiyordum fakat ben çıkaramamıştım. Şansa da çekiliş hesabına çıktı arkadaşlar. Dedim geri kalan iki top açma hakkını da video kaydında yapayım. Belki o zaman şansım tutar çünkü iki tane açtım arkadaşlar. Maalesef en sondaki iki oyuncuyu buldum. Şimdi şöyle bir taktik gibi yine bir şey deneyelim. İki iptal, üçüncü de anlaşalım arkadaşlar. Bakalım. Bu paketteki hedeflerimiz de arkadaşlar Benzema ve Tonali. İkisi de kolektif gücümüzü oldukça arttırır. Bakalım, umarım üst sıralardan oyuncular buluruz. Ve İtalya Wijnaldum olmasın ya. Bir hüsranı daha kaldıramam. Ve Tonali güzel oldu. Yani Wijnaldum da gelseydi en alt sıradaki 3 oyuncuyu bulmuş olacaktık. Tam bir hayal kırıklığı olurdu açıkçası. Güzel oldu. Tonali'yi bulduk. Şöyle devam et dedik. Tekrar bir pakete girelim arkadaşlar. Şöyle Benzema'ya bir tıklayalım. Geri geldik. Şöyle buradan bir iptal yapalım. Buradan da bir iptal yapalım. Tekrar şöyle pakete gidip Benzema'ya bir daha tıklayalım. Şöyle özelliklerine de hızlıca bir bakalım. Geri dedik. Şöyle bir iptal. İkinci de anlaşalım. Bakalım, taktik gibi bir şey denedik ama umarım tutar. Üst sıralardan oyuncu bulursak çok güzel olur tabii ki. Hadi bir İspanya. İtalya bu sefer <laughs> Wijnaldum'u verdi. Yani ilk başta Tonali'yi verdi. Sonrasında Wijnaldum'u vermesi biraz kötü oldu açıkçası. Neyse devam edelim, şöyle atla dedik. Wijnaldum'u beğenmediğimden değil arkadaşlar. Fakat üst sıralardaki tabii ki genel derecesi yüksek olan oyuncular var. Onlar kolektif gücümüzü daha çok arttırırdı. O yüzden üst sıralardan oyuncu istiyordum. Gelmedi, sağlık olsun diyelim. Şöyle oyun planına bir geçelim arkadaşlar. Şimdi burada Tonali'yi kimin yerine alalım? Şu Diomande'nin yerine alalım Tonali'yi. Şöyle Redmond'un yerine alsak arkadaşlar 2690 oluyor. Hatta şöyle Redmond'un yerine bir alalım. Şöyle Tonali'yi de bir göbek yapsak 2691'e çıktı arkadaşlar kolektif gücümüz. Oldukça iyi.
Rezerv oyuncular kısmında da arkadaşlar bu şekilde çok fazla bir özel kart oyuncumuz yok. Ama Perşembe günü arkadaşlar yeni sezonun güncellemesi gelecek ve adaylı sözleşme paketleri falan yenilenecek. Artık hesap çekilişini kazanan arkadaşımız adaylı sözleşmelerle oradan da hesabını güçlendirebilir. Şimdilik 2691 kolektif gücüne çıktık arkadaşlar. Çekilişin şartlarından da kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmak, video like atıp yorumlar kısmına katıldım yazıp hemen yanına da sizinle iletişime geçebileceğimiz bir Instagram adresi yazarsanız sizlere daha kolay ulaşım sağlarız arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Videoyu izlediğiniz için de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.